Antik dünyada sanat deyince aklımıza Pompei'deki parlak renkli freskler veya antik Yunan mozaikleri gelir. Yani her yerde renk vardır. Peki antik zamanlarda heykeller nasıldı? Müzelerin geniş salonlarında gezerken gördüğümüz heykeller hep beyaz. Sanki baştan beri tertemizler ve kimse onlara dokunmamış. Ancak klasik dünyadaki, yani Antik Roma, Yunan, Mısır ve Asurluların yaşadığı bölgedeki mermer ya da tunç heykeller rengarenk yapılırdı. Kendi değerlerimiz ve sanat tarihinden şimdiye kadar kimi, kimleri dışladığımız hakkında antik dönemlerden öğreneceğimiz çok şey var. Antik heykellerin boya içermediği düşüncesi Rönesans'ta ortaya çıktı. O yüzden on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda insanlar eski heykelleri oldukları yerden çıkarırken bu konuda kimi zorluklar yaşadılar. Önemli sanat tarihçileri, özellikle de sanat tarihinin kurucusu kabul edilen Johann Winckelmann, heykelleri beyaz ve sade severdi. Winckelmann şöyle yazmıştı: Gövde ne kadar beyazsa heykel o kadar güzeldir. Bu sebeple beyaz rengin saflık, temizlik, soyluluk ve batı kültürüyle ilişkilendirilmesi söz konusuydu. Modern bilim ve teknoloji sayesinde arkeologlar, konservasyon uzmanları ve bilim insanları araştırmaları sırasında heykellerdeki boya izlerini bulabildikleri için gerçekten çok şanslıyız. Heykeller topraktan çıkarıldıktan sonra bile pek çok yerde boya izleri kalmıştı. İncelediğimiz heykellerden biri Herculaneum şehrinde bulunmuş olan Delos adalı ufak tefek bir kadın heykelinin rekonstrüksiyonu, yani yeniden oluşturulmuş hali. Heykel on dokuzuncu yüzyılın sonlarında gün yüzüne çıkarılmış ve topraktan çıkarıldığında ne kadar renkli göründüğüne dair tasvirler var. Tabii şunu söylemek lazım. Rekonstrüksiyonların hepsinde bir hata payı mutlaka var. Eskiden boyalı olduğunu biliyoruz ama renklerin tam olarak hangileri olduğu konusunda tahmin yürütmekten öteye pek gidemiyoruz. Renkler sayesinde figürün giyimi hakkında fikir edinebiliriz. İpek bir elbise giyinmiş, yere değiyor, ayaklarının üzerinden akıyor, omuzlarında hoş bir şal pelerin gibi bir şey var. Buna küçük Herculaneumlu heykel diyoruz. Çünkü bunun neredeyse birebir aynı olan bir heykel bin yedi yüz altıda Herculaneum'da bulunmuştur. Antik Romalılar arasında bu tip heykeller çok yaygındı ki Romalılar Antik Yunanlardan pek çok kültür öğesini alıp kendilerine adapte etmişlerdir, bunu biliyoruz. Antik Roma ve Yunan'dan kalan bu türden yüz altmış civarında portre büst heykel var. Antik Roma'da önce vücut heykeli satın alınır, ondan ayrıca alınan bir büst bu gövdeye yerleştirilirdi.
Şimdi de bir Sphinx heykeline bakıyoruz. Bu galeride heykelin bugünkü haliyle eski halini kıyaslama imkanımız var. Ayrıca alçıdan yapılmış versiyonuna bakınca ilk zamanlardaki orijinal mezar steli üstünde nasıl durduğunu da görebiliyoruz. Mezar steli, mezar taşı demek. Burada genç bir adamla muhtemelen kız kardeşi tasvir edilmiş. Hem stelde hem de ilk Sphinx'teki renklerin korunmuş olması muazzam. Çıplak gözle bakınca bile fark edebileceğimiz düzeyde renkler var. Stelde kırmızılar ağırlıkta, Sphinx'e yakından bakınca göğüs kısmının çok detaylı olduğunu görüyoruz. Tıpkı kanatları olan bir kuş gibi detaylar işlenmiş. Kanatlarında da bazı desen ve süslemeler görüyoruz. Tüm bunlar heykelin bir zamanlar çok renkli yani polikrom olduğunun kanıtı. Rekonstrüksiyonda turuncu, sarı, altın rengi, mavi, lacivert kullanılmış. Taşı görmemek insanı hayrete düşürüyor. Bu steli mezarlıkta hayal edin, yüzlercesini. Hepsi dikkatinizi çekmez miydi? Altın renginde parlayan taşlar görünce insanlar kuşkusuz merakla mezar başlarına gelirdi ve ölen kişiyi anmış olurdu. Antik çağda bu heykel tam böyle miydi bilemeyiz ama zaten sanat tarihi bu nesnelerin ilk olarak nasıl görünmelerinin istendiğini anlama çabasıdır. Bunu da ancak kusurlu bir şekilde yapabiliriz. Sanat eserlerine genelde müzede rastlıyoruz ama antik çağlarda durum böyle değildi. Eserlerin seyircileri eserlerle farklı bir etkileşime girerdi. Bilim ve teknoloji sayesinde bu gibi durumları daha iyi anlayabiliyoruz. Sanatın renkle olan ilişkisini çözmeye çalışmak çok zevkli. Sanata farklı bir açıdan bakmamızı sağlıyor.